Evet arkadaşlar, bugün saatte benim küpüm, arkadaşım Ömer'in küpü. Bunların bir yüzünü kaç saniyede yapabileceğimizi öğreneceğiz. Mesela size bir tane şekil göstereyim. Şöyle bir şekilde yapmayı biliyorum isterseniz diye. Bakın şu şekil mesela şöyle yapılıyor. İki yukarı, tamam, iki sola. Sonra şöyle yan değiştiriyorsunuz. İki de aşağı falan yapıyorsunuz ve böyle şekil oluyor. Bu şekilde kullanmak isteyenler var diye söyledim. Neyse, şimdi videonun konusuna geçelim. Evet, şimdi ikimiz de bu küpleri karıştıracağız. O zaman ben karıştırmaya başlayayım. Videonun buralarını hızlandırayım. Evet, küpümü karıştırdım, sıra Ömer'de. Evet, karıştırmalarımız bitmiştir arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Bir de arkadaşlar size küplerin adlarından bahsedeyim. Bu arkadaşım Ömer'in küpü. Moyu Weilong Ares Super V7 arkadaşlar modeli adı. Burada da logosu var. Bu da arkadaşlar Dayan Guang Pro M Ares V9 arkadaşlar. Bu da gördüğünüz üzere böyle bir küp. Bir de Ömer'inkinde UV kaplama yok. Benimkinde var. Şimdi arkadaşlar ikimiz de bir yüzünü yapacağız. İlk önce ben başlıyorum. Beyaz yüzünü yapacağım. 5 saniye, 10 saniye bakınma süresi. Bunun için telefonu kullanacağız. Buradan saat şey gözüküyor değil mi telefon?
Hı hı.
Tamam. Düzgün gözüküyor mu saat? Kaç oldu?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar başlatıyoruz. 10 saniye bakınma süresi.
Hangi rengi yapacağım?
Beyaz. Evet. Şimdi 1, 2, 3 başla. 17.37 saniye arkadaşlar. Sıra Ömer'e geçiyor. Ben şunu karıştırayım.
Evet, ben karıştırırım.
Ben karıştırıyorum ya.
3 tane kalsın.
Tamam. 2 tane kaldı. Şimdi evet, sende de 2 tane. Pardon. Evet, sende de bir tane kalacak. Şimdi ben küpü tutuyorum. Ömer başlayıp hangi yüzü yapacağım? Beyaz yapacağım ben.
Ha, beyaz beyaz. Dur, ben önce senin küpten yapacağım. Bekle. 10, 0.
Hayır hayır. İlk önce kendi küplerimizle.
Tamam o zaman bekle. Ve 10 saniye bakma süresi.
Ömer elinden saat gözükmüyor. Birazcık geriye çıkıyor.
Sen önce söyle.
Tamam. Bitti.
Tamam. Sıfırlıyoruz.
Evet şimdi beyaz mı yapacaksın?
Evet, 3 deyince başlıyorum.
1, 2, 3 başla. Ömer'imiz başlamaya başladı. Ömer 10 saniye doldu.
Oğlum.
Az mı kaldı?
Az.
18, 19, 20 saniye.
10 tane kaldı ya. 21.
22.91 saniye, yani ortalama 23 saniye yaptı. Şimdi videonun arkadaşlar bu bölümde videoyu 2 dakika durduruyoruz. Arkadaşlar şimdi ben Ömer'in küpüyle yapacağım. Gördüğünüz üzere küpü burada. Şimdi 10 saniye bakınma süresi. Şurada kırmızı bayağı varmış. Neyse başlatıyorum. Elim falan kaplamıyor değil mi? Şeyi.
Yok artık.
Tamam. 1 2 pardon 1 2 3
1. 10 saniye doldu.
20 oldu mu?
20 oldu. 20.
20 20 saniye, 20 20.
Tamam 20.
Bir de o şey başlatma süreleri 20 saniye. Şimdi Ömer benim şeyim yapacak. Videoyu gene burada durduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer yapacak benim küpümle.
Ver sonra bakalım. Süreden önce söyle.
Tamam, 10 saniye dolunca söyleyeceğim bakımma süresi. Ömer bir tık ileri it. O kadar da değil. Tamam. 1 2 3 başla. 1. Zaten sen sayıyor. 15 saniye. Şimdi
Biraz karıştırayım.
arkadaşlar video bitti de sanmayın. Son bir kere daha yapacağız. Ne yapacağız? Tekrar ikimiz de kendi küplerimiz değil, farklı küplerle tekrar yapacağız. Pardon, kendi küplerimizle tekrar yapacağız. Bu da videonun son bölümü olacak arkadaşlar. Videoyu kısa yapmamak için böyle yapıyoruz. Evet, videoyu tekrar durduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben yapıyorum. Şimdi bakımın süresi 10 saniye.
Doldu.
Şimdi 1 2 3 başlat.
1.
Dur, bayağı iyi gittim.
13.
13 saniye.
Ver.
Arkadaşlar şimdi sıra Ömer'den Mavi ile birlikte.
10 saniye bakacağım. Şöyle yapalım.
Doldu.
Sıfırla. 3 değil gene.
1 2 3 başlat. Lan başlatmadın, süreyi başlatmadın.
Ha lan unuttum, bekle.
1 2 3 başla.
İyi gittim.
Ya durdurmadı, bir saniyede durdurmadı ama.
Tamam, 15 saniye olarak kabul ediyoruz.
Ha, 2 saniye fark var.
Şimdi Ömer, sana bir şey soracağım.
Ha.
Videoyu daha çok uzatmak için ikimiz de farklı küplerde yapalım. Bence olur. Hadi yapalım.
Ya ben geç kaldım oğlum, saat 7 oldu.
Tamam hadi hadi. Hadi son.
Tamam.
Hadi. Tamam, teşekkür. Evet arkadaşlar, şimdi ben Moyu ile yapıyorum. 1, 2, 3 başla. 10 saniye bakınma süresi. Şöyle yapsam. Bunu da şuraya getirsem. O oraya gider. Tamam. Şimdi 1, 2, 3 başla. Kapatıyor muyum saati? Çok fena iyi gittim lan.
Tamam.
15 saniye.
Tamam 15 sayalım. Ben
Benimki 2 salise daha kısa sürdü. Seninki 16.07 idi.
tamam, 2 saniye fark. Ya eşit sayalım.
Evet. Evet tamam işte. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı.
Tamam, bir dakika, bir de bunu ben çözeceğim ya.
Ha doğru ya. Onu unuttuk. Onu unuttuk arkadaşlar. Ben şimdilik burada videoyu durdurayım.
Dur. 10 saniye.
Evet şimdi arkadaşlar Guang Pro M'le Ömer yapacak.
Bitince söyle süre.
Tamam. Göremiyorum. Biraz gerçek. Durdu.
Tamam.
Biraz sürdü ama neyse.
07.
Şimdi 1, 2, 3 başla. Beyaz yüzünü yapıyoruz tekrardan. Evet devam edelim arkadaşlar. Devam.
Ya of, 2 saniye şuraya gidelim. Bir saniye de oradan kırsak.
He, neyse. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.
Bir saniye de oradan kır.
Bir de arkadaşlar yorumlarımıza hangimizin küpü daha iyi onu yazmayı unutmayın.
Ha tamam hadi.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.